Falan.
Sən də az pezəvəng deyilsin ha.
Ben pezevengim ya. Ya Arif'le kaç sene çalıştık. Arif, A- Arif hatırlıyorum bana bir keresinde demişti. Hamza ile bir çöle baksana.
Söyle baksana.
Duruyorum düşünüyorum ne çölü lan amına koyayım, Sahra çölüne mi gideceğiz falan diye.
Biz ha.
Kaptırdı kendini böyle Azerice konuşmaya başladı. Çöl ne lan amına koyayım diyor. Diyor ki dışarı dışarı. <laughs> Sen beni konuşturacaksın.
Aha.
Ben konuşacağım.
Tamam. Konumuz ne olsun Hamza? Bəlkə kameraya konuşaq da.
Ha. Şimdi YouTube kanalı açalım diyoruz da. Amına koyayım ne yapacağız biz?
YouTube kanalının ismi bile yok. Benim şimdiki bak bu kanaldan izliyorsunuz. Onun da adı Nicat Media ama biz bunu değiştireceğiz. Bir isim takacağız. Ne yapacağız?
Nicat, Nicat Medya'yı unutun.
Unutun. Bizim bir veriliş adı olacaq uşaqlar. Onun adını fikirləşmək lazımdır ki, nə qoyaq, rubrikamız olacaq seri olaraq.
Ha. Adını siz koyun.
Şərhlərə siz yazın. Yəqin ki,
Pezevenk mezevenk falan filan koymasınlar sonra.
Ne kadar komik.
Azərbaycanda pəzəvəng zaten küfürdür. Küfür değil.
Sizde iyi de bizde küfür.
Şey, iki tane yarraklı Türk, silahlı Türk.
<laughs>
Ne kadar komik.
Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağız.
Hı hı. Kameraya konuş ki zaten onlar bakacak bize.
Ha aynen kamera vardı değil mi? Ha.
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Bakalım kameraya. Şimdi biz yurt dışında yaşıyoruz ve tecrübelerimizi, ondan sonra nasıl geldiğimizi, ikimiz farklı yollarla geldik ve birkaç farklı yol daha biliyoruz. Bunlar hakkında bilgi paylaşacağız.
Farklı işler görüyoruz şimdi. Birimiz kuryer olarak çalışıyoruz. O ben oluyorum. Birimiz
Ben, ben de Joker'im. Türkçesi ortalık orospusu.
bu da ortalık orospusu.
<laughs>
Ama bugün ortalık orospusu benim. Çünkü evimden çıkardılar beni. Hamza'nın dört günlük evinde kalacağım. Böyle arkadaşlar. Şimdi biz birlikte YouTube işine girişmek.
Bin like gelirse Nicat'a manita bulacağım.
Bin like gelse mənə sevgili tapacaq uşaqlar. Manita bulacaq. Onun üçün like eləyin kim baxırsa. Yemin ediyorum gələndən bir tane bile kızımı, kıza elimi dokundurmadım. altı yedi tanesine dokundurdum. Bu
You are a fucking virgin. <laughs>
Burada virgin falan değilim. Daha o kadar da değil. Ama arkadaşlar siz like eləyin və bizim kanala bir tane isim seçin. İki tane Türk için ne olabilir? Bir Azerbaycanlı, bir Türk falan böyle bir kreatif adlar düşünün. Biz bundan sonra YouTube üzerinden Türk Türk
Şey, İsmet İnönü sözünü kestim de İsmet İnönü ve şey Mustafa Kemal Atatürk'e iki ay yaş falan diyorlar ya, bize de iki ay yaş falan demesinler.
Aha. Aha. O da o da olur.
<laughs>
An ən çox like gələn şərh, ən çox like gələn önərini elə bir şərhlərin içindən birini seçəcəyik uşaqlar. Ona görə şərhlər yazın mütləq. Biz nə edəcəyik indi? Avrupaya nasıl gelinir? Avrupada nasıl iş bulunur? Hangi şehirlərə gəlmək, gəlmək? Avropanın gecələri nasıl?
Kızlar nasıl? Hamza daha iyi bilir.
<laughs> O benim işim.
Geçenlerde beş tane beş tane kız atmış və beni çağırmamış.
Gece kulübümüz var oğlum. <laughs>
Adamların gecə kulübü də var, içeriyimiz də var. Siz bizi izləyin onun üçün. Sözü vereyim Hamzaya.
Ne diyeceğim oğlum ben?
Yəni bizim içeriğim
Acemiyim ben, senin gibi böyle dakika başı video falan çekmiyorum.
e, TikTok'tan gələnlərə də buradan salam deyirəm. Gəlmişsə TikTok'tan izləyirsə bu videonu abunə olun.
Ee, sansürleyeceğim bunu, çiçek koyacağım.
Nə içsək qoyacaqsan? Belə.
Sigaraya.
Hə, elədim belə bir şey yapacaqsan.
<laughs> Yok canım. Ona da çiçek koy.
Sans <laughs> Bip. Ə, belə Həmzə, nə danışaq? Kəsərik zaten buraları. Yo, yo, şimdi bu bu arayı.
Niye keseceğiz oğlum? Ha.
Bu konuşmamızı belki kesmeyelim ya. Bakarız.
Niye keseceğiz ya? Keselim mi?
<laughs> Eğer buna bakıyoruz demek kesmemişiz.
Ha bakın, keselim istiyorsanız bir dahakine söyleyin, biz keseriz yani.
Hə, çünki samimi olaraq bir video çəkmək istədik. Bir tane
Yani onu bunu keselim falan filan, onu bunu yap. Oturduk böyle, aldım bir kağıt. Nerede o kağıt? Bir dakika bekleyin.
bir tane bir tane kağıt bulduk. Başladı giriş falan yazalım, senaryo yazalım ama
Ha. Bakın giriş yazdım. Ondan sonra Nicat dedi ki siktir et ya dedi.
zaten doğaçlama giriş videosunun senaryosu mu olur?
<laughs>
Bizim böyle aparatlarımız mı var, ekipmanlarımız mı var ki divardan falan okuyalım? Zaten bir bokumuz yok.
Ha, bir tane kırık telefonumuz, bir tane de şey, ne bunun adı?
Valla ring light diyorlar ama ışık, yüzük ışığımız var bizim, bir bokumuz var.
Ha, ring light. <laughs>
Zaten onunla başladık. İnşallah siz bizim gələcəkdə daha güzel yerlərə gəldiyimizi seyredersiniz. Sizlerle birlikte büyüyürüz.
Ya aslında birçok plan var da önce bir izlenelim de. <laughs>
İzlənəriz inşallah. Buradan Azərbaycanlılara demək istədiyim bir konu var mı mesela? Bir yarraqdan, pəzəvəngdən başqa, sümükdən başqa.
Ya biz e, sümükten falan başka. <laughs>
Bunlarda sümük fırtığa deyirlər axı, o burun selyə deyirlər axı. Ona görə biraz təsəvvürə gəlirsən ki, mənə sümüklətmə.
Yanlış anlama filmini izledik, o kadar da değil yani.
Ə, orada orada Azərbaycan meşhur, meşhur olan olmayan hər şey var.
Ya Arif'le kaç sene çalıştık. Arif, A- Arif hatırlıyorum, bana bir keresinde demişti. Hamza ile bir çöle baksana.
Söylə bax sana.
Duruyorum düşünüyorum, ne çölü lan amına koyayım, Sahra çölüne mi gideceğiz falan diye.
Bizdə ə,
Kaptırdı kendini böyle, Azerice konuşmaya başladı. Çöl ne lan amına koyayım diyor. Diyor ki dışarı dışarı. <laughs>
hə. Bizdə çöl o qədər sıradan sözdür ki, sən yenə də məni aha, çölə çıxıyorum.
Ama bak misal biz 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 Zazayız.
Aha.
Küçe bizde de küçe, küçe derler.
Aha.
Küçeye çıkalım dedi bir kere, anladım. <laughs>
Bizdə bir də maraqlı söz var. Düzdür, bu başqa bu ikinci bir videomuzun konusudur bəlkə də. Azərbaycanca, türkcədə yanlış anlamalar məsələsi, amma bunu deyəcəm yenə də. Ən maraqlı olanlardan biri də qıt sözüdür. Bizdə qıç deyirik, qıçım ağrıyır falan. Bunlarda götdür. Amma əslində amma məntiqlidir də.
Aa, ben bunu bilmiyordum.
Kıç buraya nəzərdə tutuluyor. Biz götə yakın, ən yakın yer.
Bize direkt kıç diyoruz yani.
Yani isminin kıç olması, yani göt olması biraz mantıklı bence. Çünkü götə daha yakın bu burası. Kıçım ağrıyor. Bence mantıklı.
Ya ben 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 bir şey anlamıyorum Nicat. Şimdi hadi amına koyayım bizde harf devrimi o bu şu derken Avrupa'ya yaklaşmak falan derken şey Cumhuriyet'in ilanından sonra bi- biz Türkçeyi kaybettik.
Aha.
Siz niye Ruslaştınız ya? Ben bunu anlamıyorum.
<laughs> bu,
Şimdi linç yiyeceğim.
bu, bu çünkü tarihi bir olay.
<laughs>
Biz e, e, nasıl söyleyeyim, doksanıncı
Yani Sovyetler, Sovyetler nasıl o kadar şey yaptı? Ben bunu anlamıyorum.
çünkü bizim bizim hakimiyyət öncədən Sovyet yönümlü idi. Zaten bu konulara girersem Azərbaycan döndüyümdə böyle kolu kandallı yəni şeye gideceğim.
Bilmiyorum.
Ama çok böyle detaylara girmeyeyim zaten, ama bizim eski hükümet daha nasıl söyleyeyim, Rusya'nın nasıl biz ona prestij ediyoruz, seviyorduk biz Rusları o zamanlarda.
Rus yanlısı mıydı?
Bu sevgi de bence kızlardan gelmiş. Onu da bir itiraf edelim. Çünkü Rus Rus kızlarından gelen Rus kızları, çünkü düşün, bizi benim annem mesela, halalarım öz kocalarını aradığında telefonla bir düşün.
Ah, ah o Tatyana. Privet falan mı diyorlardı?
Yok, zaten bizde Rusça konuşuyorlar eskiden.
<laughs>
Benim anne babam bir düğün, bir yas olursa herkes Rusça falan konuşuyor. Bir tane ben böyle gariban gibi kalıyorum ortada. Çünkü evet, herkes Rusça konuşuyor bizde.
Harbi mi lan?
O da nasıl oldu? Ben okula gittiğimde, ilk okula gittiğimde babam söyledi ki biz doksan dört doksan beşte ben doğdum. iki bin birde mi ikide mi?
doksan beşte mi doğmuşsun?
Evet, doksan beş doğumluyum.
Oğlum biz senden aynı yaştamışız. Sen, sen sürekli bana diyorsun ben senden bir yaş büyüğüm diye.
Aynen. Sen benden do- doksan, sen doksan altısın.
Ben doksan beşliyim.
Ya amına koyayım.
doksan beşliyim lan.
Yok.
Kimliğim nereye kayboldu amına koyayım?
Tamam, ondan sonra ona gö- video göstermek bir şey, həmin kanal şey alacaq, restriction, qadağa alacaq. Yəni olmaz kimlik göstərmək videoda.
Sana göstereyim amına koyayım.
Sonra göstərirsən.
Ha tamam.
Hə, babamın patriot, vətənpərvər damarı tutmuş, söylemiş ki, bəs benim oğlum Azərbaycan dilində oxuyacaq. Onun üçün onun için herkes akrabalardan Rusça biliyor, bir tane ben bilmiyorum.
Helal olsun lan.
Bilmeyenler de Ukrayna'da gelip okudular. Keyiflerine baktılar orada, abim dahil olmakla. Ben bilmiyorum az, e, Rusçasını. Yani böyle biliyorum da kulak dili biliyorum. Tamam, sonu, konumuz neydi? Bizde Rus sevdalısı oldu. Benim halam, annem, babamı aradığında bir düşün, telefonu bir tane kız açardı, söylerdiler. Telefonu Mamid'e ver. Mamid kim? Sen demə. Tüm Rusya halkı Azərbaycan erkeklerini Mamid olarak biliyor.
Muhammed'in Mamid Ruslaşmış versiyonu. Bizde Rus sevgisi buradan geldi. Böyle hakimiyyete kadar evet, herkesi Mamed olarak biliyorlar.
Harbi mi?
Mamed. İsmin Hamza, Mamed çağırıyorlar seni. İsmin Nicat, Mamed çağırıyorlar. Muhammed'in, İslam dininden gelen Muhammed'in Mamed'e çevirmişler. Zaten Azeri kardeşlerimiz, canlarımız, yerimiz biliyor. Türk kardeşlerimiz de bunu bilsin ki tüm Azerbaycanlı erkekler Moskova'da Mamed olarak sesleniyor, çağrılıyor.
Azerbaycan'dan bir ara bir çocuk geldi.
Hı hı.
İsmi neydi? Mirzaur'du.
Mirzaur. Aa.
Ha, dedi şey peygamber soyundan geliyorum diye.
Biraz küleylemiş.
Ba- baba, babası general miydi ne miydi falan Arif de söyledi.
Rüzgarlamış. Olur olur.
Ha. Ondan sonra çocuk peygamber soyundan geliyorum falan diyor böyle.
Bira var mı?
<laughs> Çocuğu, çocuğu gece kulübüne götürdüm. Dedim oğlum bak dedim iki tane kız dedim. Seç beğen al dedim. Bunların ikisi dedim radarıma takıldı dedim.
Aha.
Sen git amına koyayım tekilla iç. Tekillayı basmış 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 ayakta zor duruyor.
Aha.
Kardeşim Mirza abi görürsen kusura bakma kızma bana.
Kesip burasını atarsınız ona. Ha?
Ondan, ondan sonra da işte bir baktım bir karı yaptım bunu.
Hı hı.
Beraber gidecekler sürede falan.
Sen de az pezevenk değilsin ha.
Ben pezevengim ya. Tam pezevengim.
Karı yaptım.
Herkese yaptım amına koyayım.
<laughs> Sevapına yaptın sen.
Aa, size de yapacağım gelirseniz. <laughs>
Hə, bu videoya baxanlar əgər səbirlə dinləyirsinizsə, baxırsınızsa, demək Avropaya gəlmək sizin üçün daha da asanlaşacaq. Ona görə videomuzu like eləyin və növbəti videoların gəlməyindən ötürü abunə olun, like eləyin və bildirimi açın.
Şimdi Nicat e, biraz hafiften nasıl yurt dışına geldik? Üstten bir konuşalım. Eğer ilgi alaka olursa ondan sonra da arkadaşlara e, derinlemesine anlatırız biz bu konuları.
Tamam.
Sen nasıl geldin?
Ben nasıl geldim? Ben European Solidarity Corps isimli bir şirket ile geldim. Bu Avropa Birliği'nin yarattığı sosyal bir kurum. Bunlar tüm Avropa içinde, Avropa dışına, yani Avropa yakın ülkeler, Rusya'da dahil olmak üzere insanları şeye davet ediyorlar. Gönüllülük için Avrupa'da hizmete davet ediyorlar. Sizin yol paranız, vize paranız, kalmak, yemek, faturalarınız, her şeyini veriyorlar. Yani bu konuda bir gelecek konunun daha detaylı vereceğim. Bunun hangi sitede nasıl detaylar ve nasıl C V falan yazmak lazım, onu bir detaylı konusunda konuşuruz Hamza'yla.
Gerektiği takdirde size form doldurmayı da öğretecek. Benim sözüm.
Onu bile onu bile öğretirim vallahi. Yani ne kadar insan ister ki bir yüz tane insana zaman ayırmak olur. Bunun için de like atın dostlar. Hə, əgər şey, ben öyle geldim. Yani gönüllü olarak geldim. Şimdi de okul okuyorum. Okul üzerinden oturum aldım. beş gün sonra nasıl olacak bilmiyorum.
Ama şimdi şey muhabbeti de var, öyle değil mi? Misal Ee, bu programla geldim buraya gönüllü olarak. Ondan sonra da aklını kullandım.
Paramı
Programdan aldığım paraların bir kısmını okula verdim ve kendi okula dahil ettim.
Evet, öyle yaptım. iki yüz kırk euro alıyorum.
Çünkü e, Türkiye'den gelen birkaç arkadaş da vardı gördüm aynı programla.
Ama hamısı geri döndü.
Hepsi geri döndü çünkü e, Avrupa'nın diğer ülkelerine gezmeye gittiler. Orada burada durdular.
Zaten ucuz.
Ondan sonra da mecbur kalıp geri dönmek zorunda kaldılar ama aralarında bir tane akıllı varmış.
yedi tane Azerbaycanlı oldu burada. Buradan Ülkərə, Əliyə, yəni Bahara, sonra nə deyim, Sevincə, Mənsura, hamıya salam deyirəm. yeddi tane insan oldu. Kaç tane Türk geldi? Elif'ten tutmuş, kızın ismini unuttum. Merve miydi? Merve idi. Barınakta, hayvan barınağında çalışıyordu.
Tamam isim söyleme. Bana isim söyleme diyor, kendisi söylüyor.
Yo yo, benimkiler salam veriyorum buradan. Selam olsun. Zaten bir on tane Türk geldi, yedi tane Azerbaycanlı, kaç tane Rus geldi, Gürcistanlı geldi.
Hepinize selam olsun. <laughs>
Hepsi şimdi evlerinde ve pişmanlar. Bir tane ben akıllı çıktım. Paramı biriktirdim. Şimdi de üniversitemi okuyorum da çalışıyorum, devam ediyorum.
Ve kuryelik yapıyor.
Zaten yani bir bok olmadı. Azerbaycan'da da yapabilirsiniz bunu. <laughs>
Ya kuryelik güzel bir şey.
Azerbaycan'da en azı yüz manat kazanırsın, elli euro kazanırsın Azerbaycan'da günde en azı.
Günde yüz manat.
Vallahi.
Oho.
bin beş yüz euro Azerbaycan'da kazanırsın. Zaten ucuzçuluk orada. Ama şeyle, motorla falan daha iyi olur. Çünkü zaten bizde şeyler, araba çok.
Ya burada burada motor fazla mümkün değil de.
Yo, bizde araba çok da böyle arabayla gidersen zaman kaybedersin. Ama motorla falan gidersen böyle rahat böyle yardırırsın.
Aynen motorla manevralar falan derken aynen.
Amına koyarsın trafikin.
Ha,
Küfür etme ya Hamza.
affedersin.
Ben söyledim, sen de affedersin söylüyorsun amına koyayım. <laughs> Bip bip bip. Şimdi sen nasıl geldin Hamza bura?
Ben buraya şirket üzeri oturumla geldim. Asıl mesleğim aşçılık.
Oho. Bunu bilmiyordum. Aşçılığı bitirdiğini bilmiyordum. Burada öğrendim.
Öyle. Aşçılığı bitirdim. Tabii benim de biraz bir torpilim vardı. Abim, re- restoranı var abimin. Ee, belli başlı meslekler var burada. Bir liste veriyorlar size. O listedeki is- e, e, meslek isimleri nasıl söyleyeyim sana? E, o meslek isimlerini bakıyorsun. Ya Azeriyle konuşunca da benim de şey şivem kayıyor biraz.
Sen rahatça konuş.
<laughs> Ha,
Zaten tüm Azerbaycanlılar Türkçeni ana dili yani.
tamam da ister istemez oluyor biliyor musun?
Zaten ana dilimiz. Konuş, rahat ol.
Neyse o listedeki mesleklere bakıyorsunuz. Ondan sonra o orada belli başlı meslekler var. Onları e, ülke kabul ediyor. Diyor ki bu meslekler içerisinde iş gücün iş gücünde eksiğimiz var diyorlar.
Hmm.
Ondan sonra o eksikleri tamamlamak için Avrupa Avrupa dışı ülkelerden e, işçi başvurusunda bulunabiliyorsun. Ben de o şekilde geldim buraya.
Yani resmi yollarla geldim ve sekiz ay sonra da Avrupa'da süresiz oturumum olacak. Herhangi bir ülkede gidip rahatlıkla çalışabileceğim.
Darısı bizim başımıza.
Çok işkence çektim burada.
Biliyorum, biliyorum.
Abim görmesin. <laughs>
Biz de Hamza da burada çok böyle zor durumlar falan yaşamış bu dört yıl üç ayında. Şimdi sekiz ay sonra süresiz oturumunu alacaq.
beş yıl üç ay. İlk sene oturma iznim yoktu. Sadece çalışma vizem vardı.
Oha, oha. E, daimi oturum alacaq dostlar. Daimi oturum, yəni sürəsiz oturum alacaq, limitsiz və Avropada istədiyi yerdə çalışa bilir, yəni qala bilir, yaşaya bilir. İnşallah ona da bir uğurlar olsun.
Amin amin.
Hamza, bəncə bu video muhabbeti tadında güzel.
Her şey tadında güzel.
Tikini də bırakalım, tikini də bırakalım və kapatalım.
Ve kapatalım.
Siz də yorumlara növbəti video, vid, video, video nə ol, nə olsun, hangi konuda olsun.
<laughs> Video. Sen, sen kendin bile karıştırdın artık Türkçe, Azeri, Azeri Türkçesini.
İkisi de benim dilim. İkisi de benim ana dilim.
Eyvallah.
İkisine de kurban olsun, canlar feda olsun. Böyle
Azerbaycan'a selamlar. Türkiye selam söylesene lan. <laughs>
uşaqlar, deyəcəm onu, ən sonunda deyəcəm. Uşaqlar, Azərbaycanca məsələsində bizim küfürlər var, nə bilim maraqlı sözlər var da, el sözləri. Onlardan da yazın, gələn videoda Həmzəyə bir on tane cümləmi, sözmü bir Azərbaycan dilində deyizdirəcəm. Harda sıxışdıra bilərsinizsə sıxışdırın gitsin. Şey, buradan da canım Türkiyə sevgiler, saygılar, sizi bak böyle kucaklıyorum.
Şerefsiz. Bir de arkadaşlar şimdi prodüksiyon görüyorsunuz berbat bir halde. Burada kemanımın telleri var.
Oha, bizi güzel içerikler gözlüyor demek.
Burada, bu, burada, burada kemanımın reçinesi var.
Demek bizi güzel içerikler bekliyor.
Hadi lan oradan.
Ya, vallahi.
Neyse.
Aşağı aşağı.
Da, daha <laughs> aşağı iniyordum değil mi?
Göbeğini göbeğini çekti şimdi kamera.
<laughs> Göbeğimi çekti.
Aha.
Spora gideceğim. Param yok. Evet. <laughs> Tamam.
Detal, detal verme.
Daha iyi prodüksiyon istiyorsanız arkadaşlar, ben abone olun ya.
Des
Ben bu lafı fazla söyleyemiyorum.
Destek olun.
Ben bunun gibi böyle tecrübeli değilim. Abone olun, bilmem like falan atın.
Yardımınız da olsun. İyi bir işte hayrınız olsun.
Ha, ondan sonra yakında yengenizle falan bir eve çıkıyorum. Orada güzel bir oda yapayım. Güzel videolar çekelim.
Ev vlogu da gelir. Ev vlogu da gelir inşallah. O herkes seviyor ev vlogunu.
Maşallah. Harbi mi lan?
Vallahi herkes ev vlogunu Azərbaycan seviyor. Bir tane evinden
Şimdi sırf onun yüzünden gidip pahalı bir daire mi tutayım?
yok yok öyle yapma ama bir şeyler yaparız inşallah.
Hadi selametle.
Sağ olun dostlar.